Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bot çalışmıyor, bot hata veriyor gibi şeyler söyleyenlere öncelikle Arvan Ay'ın botuyla ilgili ise bir önceki videomu dinlemelerini, izlemelerini tavsiye ediyorum. Bütün sorunları orada anlattık arkadaşlar. Genel olarak bütün sorunları orada anlattık. İkinci bir şey olarak arkadaşlar, cevap veremiyorum bazılarınıza YouTube'dan. Gerçekten şu ara çok yoğunum. Ee, hem e, hayattaki meseleler olsun hem de Discord'daki arkadaşların yardıma ihtiyacı ol, e, ihtiyaç olması olsun, ihtiyaç duyması olsun. Cevap veremiyorum bunlara. O yüzden Discord kanalımıza gelmenizi tavsiye ediyorum. Discord kanalımıza gelmeyenler de bu videoyu dikkatle dinlesinler. Gelenler de dinlesinler arkadaşlar. Çünkü genel birkaç sorunu size anlatacağım. Birinci olarak arkadaşlar, Arvanay'ın botunda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bot şu an gayet de güzel olarak çalışmakta yani. Hiçbir sorun yok botun çalışmasında. Ortalama elli K X P kasıyor saatlik arkadaşlar. Bunu size bir bildirmiş olayım. Bunu peki e, sorun çıkıyor. Sorunları nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Sorunları versiyonlarımızı yenileyerek birinci olarak böyle halledeceğiz arkadaşlar. En son versiyonları indireceğiz. İkinci olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Birden fazla bot açıyorsanız, aynı e, bilgisayarda birden fazla bot açıyorsanız, herkes için böyle olacak diye bir kaide yok. Ancak büyük ihtimalle I P ban yiyeceksiniz arkadaşlar. Bu Niantic'in koyduğu bir şey. Botlarla alakalı bir şey değil. Bazen gözden kaçabiliyor, bazen gözden kaçmıyor. Yani bazen I P ban yiyebiliyorsunuz, bazen yemiyorsunuz. Bunu e, ama üçten fazla kesinlikle açarsanız I P ban yiyeceğiniz garanti. Modeme, e, modemi kapatıp açmadan, yani reset atmak diye tabir ettiğimiz bu işlemi yapmadan, I P adresinizi değiştirmeden e, botla kasmayı unutun arkadaşlar. Bunu hangi botla olursa olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Aynı hatayı yaşayacaksınız. I P ban atıyorlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir hesaptan başkasıyla bağlanmayın arkadaşlar. Bu birinci şeyimiz. İkinci şeyimiz arkadaşlar. Bazı hataları tekrarlamak istiyorum bu konuda. Mesela örnek veriyorum. Nerede bizim Discord kanalımız? Discord kanalımızda ee, Mesela şöyle bir hata alanlar var. Recycling item. Mesela böyle hata alan bir kardeş var. Arkadaşlar bu hatanın çözümü çok basit. Gireceksiniz. Kendiniz itemlarınızı recycle yapacaksınız. Demek ki bot takılmış. Yani bu insan yapımı bir şey. Hata verebilir. O yüzden bu hataları çözmek istiyorsanız kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Mesela Arvanay'da bu sorun çıktığını söylemiş. Arkadaşa yüz kere söyledik. Ancak dedik ki yani bu sadece ve sadece I P banlı olacak bir şey. Modeminizi kapatıp açın arkadaşlar. Yani bu kadar da e, anlamamazlık yapmayın. Lütfen bizi yani anlayın azıcık. Başka konuda şunu söyleyeyim. Haxton Bot'la ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Haxton Bot, Bot'tan haberdarım. Haxton Bot'tan haberdarım. Ancak kullanmıyorum arkadaşlar. Neden kullanmıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu bot stable değil. Bazen kasıyor, bazen kasmıyor. Verdiği hatalar e, getirdiği değer, getirdiği kazançtan bana göre daha e, fazla olduğu için ben bu botla ilgili video çekmiyorum. Bu botla ilgili soru kabul etmiyorum arkadaşlar. Onu da size bildireyim. Yani ben uğraştıracak bir botla neden e, video çekeyim yani. O yüzden ben beni uğraştırmayan bir videoyla e, şey botla video çekmeyi tercih ediyorum. Örneğin Necrobot. Necrobot'la ilgili yaşadığınız sorunları arkadaşlar. Necrobot'la ilgili yaşadığınız sorunları isterseniz Discord kanalımızda belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Discord kanalımızda zaten her zaman kalabalık. Mutlaka yardım eden olacaktır. Veya Necrobot'un Discord kanalında eğer İngilizceniz varsa buradan e, mesela Support bölümüne geçip yardım talebinde bulunabilirsiniz. Burada bütün hataları e, diziyor yani. Gördüğünüz gibi burada bütün hataları, çözümleri var. Zaten hata alan birçok kişi, bak birçok kişi I P ban yüzünden hata alıyor arkadaşlar. O yüzden yani birden fazla hesap kasmamaya dikkat edin. Mesela adam böyle bir hata almış. Direkt bakın cevap veriyor hemen insanlar burada. Buraya gelebilirsiniz. Bilmiyorsanız Discord kanalına gelin. Ben sizin sorunuzu buradan yayınlarım. Sizin için cevap alırız arkadaşlar. Tamam mı? Discord kanalımızın linkini aşağıda paylaşacağım. Ee, bir şey daha belirtmek istiyorum. Kanalımızda bazı kurallar var. Discord kanalımıza girdiğinizde şu kuralları okumaya dikkat edin arkadaşlar. Kuralların dışında bir hareket yaparsanız banlanacağınızdan ben veya diğer arkadaşlarım sorumlu tutulamaz. O yüzden kuralları takip edeceksiniz. Peki Discord kanalına geldiniz. Konuşmaya nasıl katılacaksınız? Discord kanalında generaldesiniz. Mesela bunun linkini şöyle gelişmişten Ben size asla diye değiştireyim. Limitte koymayalım. Mesela bu, bu kanala bu şekilde geldiniz. Nasıl konuşmaya katılacaksınız? Şurada general butonuna tıklıyorsunuz. Sizi buraya atıyor arkadaşlar. Buraya atıyor. Burada zaten konuşan konuşmayan herkes burada genellikle. Discord kanalımıza da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Videolarımıza destek verenlere çok teşekkür ederiz. Ee, beni destekleyenlere çok teşekkür ederim. En yakın zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Aldığınız sorunları önce araştırmanızı size tavsiye ederim. Direkt sormaktansa önce mesela bu video, bu konuda benim bir videom varsa onu izlemenizi tavsiye ederim. İyi günler arkadaşlar.